Ben dün Berlin'e indim, havalimanına indim ee, ve şunu fark ettim. Ben bir ülkeden ziyade bir şehre geldim. Yani beni karşılayan burada Almanya olmadı, Berlin oldu.
Doğru. Doğru. Kesinlikle.
Bunu hissettim.
Çok doğru bir tespit. Evet.
Ee, ve bir şey daha fark ettim. Ee, metroyla dün bayağı yolculuklar yaptık. Metro duraklarının bazıları birbirine benziyor, bazıları benzemiyor. Yani bazıları unique. Yani ama karmaşık değil, ahenk içinde.
Evet.
Sanırım bu sosyal etki içinde, sosyal şeyde
Evet. Çok çok doğru bir tespit yaptın İbrahim. Bana da bir panele katılmıştım, girişimciler paneline. Konuşmacıydım. Orada panelist, moderatör arkadaşımız şey diye sordu. Neden Almanya'yı tercih ettin? Kendisi Alman. Neden Almanya'yı tercih ettin? Bu kadar gri ve soğuk bir ülke. Portekiz'e gidebilirdin, İspanya'ya gidebilirdin, <laughs> İtalya'ya gidebilirdin.
biraz, biraz, biraz daha tahrik edici bir <laughs> provokatif bir soru.
Hem yemekleri güzel hem de hep hava aydınlık ve sıcak falan. Ben de dedim ki ben Akdeniz insanıyım. Ee, tabii ki de bunlar çok cazip benim için. Ee, ama ayrıca şunu ifade etmeliyim ki ben Almanya'yı tercih etmedim. Ben Berlin'i tercih ettim dedim.
Çok doğru bir şey.
Yani işte senin dediğine bağlanıyor burada. Berlin bugün e, bana göre hani bir yirmi birinci yüzyılın evrilen dünyasının bir prototipi gibi.
Evet.
Burada iki yüze aşkın e, etnik grup yaşıyor. Ben hayatımda hiç görmediğim etnik grupları burada gördüm, sohbet ettim, bir arada oldum. E, iki yüze yakın dil konuşuluyor anlamına geliyor bu aynı zamanda. Ve dünyanın bence gelecek yüzyılın küçük bir modeli.
Dünyanın küçük bir modeli gibi aslında. O metropolis.
Hatta evrildiğimiz dünyanın, bugün biliyorsun dünyada seksen milyon insan göç ediyor.
Hı hı.
Bir şekilde daha iklim göçleri başlamadı. Yani yerküre çok karışacak.
Evet.
İnsanlık çok karışacak. Artık e, e, birlikte yaşamaya alışmak durumundayız. Birlikte yaşamayı sevmek, birbirimizi olduğumuz gibi kabul etmek, farklılıklarımızla, renklerimizle, dilimizle, alışkanlıklarımızla, geleneklerimizle kabul etmek zorundayız. Ve artık başka diller bulmak zorundayız.
Evet.
Bilim dili, sanat dili, e, öğrenme dili, öğrenmek de bir iletişim biçimi çünkü birlikte.
Merak dili.
Merak dili, aynen.
Dün bir kitap gördüm. Ee, gene e, güzel böyle Berlin'in kitapçıları da çok güzel. Bir kitap gördüm. O kitapta şeydi, yani kelimesiz konuşma üzerine bir kitaptı.
Hı hı. Müthiş, evet.
Yani işaret dili de var bunda. Hani dilsizlerin e, konu e, sevgi dili, gönül dili.
Kesinlikle. Sevgi dili diyorum ben ona. <laughs> Gönül dili.
E, evet.
Böyle diller bulmak zorundayız.
Evet.
Tam anlamıyla bilim virüsünün de aslında misyonu bu dilleri aslında yeni nesle öğretmek.
Evet.
Ee, çünkü biz gördük ki Türkiye'de e, ve e, birbirinden çok farklı sosyal, ekonomik, coğrafi backgroundlardan gelen, arka planlardan gelen öğrenciler birlikte proje yapabiliyorlar, üretebiliyorlar, öğrenebiliyorlar, e, takım olabiliyorlar e, ve müthiş e, ortaya müthiş şeyler koyabiliyorlar.
Berlin'de bunun ispatı biraz.
Yeter ki onlara alan açalım. Yeter ki onların yeteneklerini kutsayalım.
Hı hı.
Yeter ki onlara oldukları gibi olma izni verelim. Onları özgür bırakalım. Şimdi Berlin tam anlamıyla bunu başarmış bir kent.
Hı hı.
Ee, o yüzden işte bizim gibi dünyanın dört bir tarafından gelen girişimcilere kapılarını açıyorlar, destek veriyorlar, projelerini, fikirlerini ortaya koymalarına izin veriyorlar. Ee, ve burada daha e, Da, multikulti diyorlar burada tam anlamıyla Almanca ismi e, diye düşünüyorum. Daha farklı kültürel, e, çok kültürlü bir ortamda ben hayalimi gerçekleştirme imkanı bulacağım.
Çok kültürlü.
Dünya insanlarını bilim e, altında birleştirmek, evet, bilimsel düşünce.
Evet. Ya, ya ve bunu Türkiye'den çıkan bir şey burada dünya sahnesine çıkmış olacak. Bu da ayrıca inşallah.
Umarım bu sene adım attık ee, ve tabii yabancı bir ülkede çalışmanın zorlukları, başta Almancam yok.
Kesinlikle.
<laughs> İngilizceyle idare etmeye çalışıyorum.
Almanca.
İnşallah Almanca da öğreneceğim. Ee, ama öte yandan buna da çok büyük kolaylık e, sağlanıyor burada. İşte bütün devlet dairelerinde İngilizce konuşulabiliyor.
Evet.
Herkesin ortak dili İngilizce. Zaten Türkçe harika burada. Türkçe konuşmak çok <laughs> mümkün.
Ya
dört yüz bin Türk yaşıyor e, Berlin'de. Bu gibi sebeplerle aslında en konforlu.
zenginlik haline getirmişler. Farklılıkları zenginlik haline getirmişler.
Kesinlikle. Ve bunu da bunu da gerçekten çok e, anlayışlı bir politikayla yapmışlar.
Saygı duyuldu.
E, bir zorlama bir şekilde yapmamışlar. Yani politikalar, yasaklar, kurallar koyarak değil. Gerçekten olduğunuz gibi var olabilirsiniz. Bir potada erimek zorunda değilsiniz yani herkes olduğu gibi. E, aslında bizim medeniyetimize de çok uygun bir e, şey bu, iklim.
Yani ne olursan ol gel var ya, Mevla, Mevlana, Mevlana gibi böyle, evet, aşure de olabilir.
Evet, gerçekten. Ya da aşure, aşure felsefesi gibi. <laughs>
Herkes bir malzeme getiriyor. Böyle aşure şehri, dünyanın aşure başkenti diyelim Berlin'e.
Evet, evet, evet. Bir de tabii tarihsel tarafa bakıldığında dünyanın değişim dönemlerinde hep Berlin olmuş.
Evet.
İşte duvarların yıkıldığı, İkinci Dünya Savaşı sonrasında yeniden inşa edilen bir kent.
Ya işte yüz yıl öncesini anlatan Babylon Berlin dizisi vardı.
Evet,
Ya orada insanların yeni bir dünya kurma heyecanı, hayal kırıklıkları da var elbette ama e, içinde geçiş, evet.
muhakkak. Kolay değil geçiş dönemi. Şu anda hepimiz, bütün insanlık geçiş döneminde aslında.
Almanlar işte bu Zeitenwende diyorlar, zamanın ruhunun değişme dönemi geliyor.
Evet, çok doğru.
Aslında avantajlıyız, birbirini anlayabilen, belki yüz yıl önce birbirini anlayabilen, birbirini dinleyebilen diyelim insan sayısı daha azdı.
Hı hı.
Ee, şimdi artık daha alt katmanlara, toplumun farklı kesimlerine e, bu inebiliyor.
Tito'yu görüyorlardır herhalde seyirciler. Muhteşem böyle altından bakışa, bir de aşağıda Free Gaza var.
Evet.
Senin yorumun neydi burada? Çok güzel, değerli bir yorum.
Yani anti-emperyalizm burada Tito diyor ki Free Gaza bir, bir arada olalım, biraz üçüncü dünyacılık gibi.
<laughs>
<laughs> Aslında dünyanın da şimdi Makedonya'dayız. Burada altta sanırım böyle biraz e, protestoya da Gazze'deki şeyler, e, orada bir yıldız var.
Şey davet ediyorlar, protestoya davet ediyorlar Gazze'deki olaylardan dolayı.
Hani kızıl yıldız bir şekilde duruyor filan. Yani insanlar e, bir cevap arıyorlar zannediyorum. O cevabı da ya itirazlar birleşiyor, cevapların da sanki birleşmesi gerekiyor. Onu biraz arama sürecindeyiz.
Anti-emperyalizm söz konusu olunca komünist misin değil misin çok önemi kalmıyor.
Tabii.
Çünkü iki tarafta aslında bu anlamda anti-emperyalist. Ben büyük bir Tito fanı değilim ama ciddi bir anti-emperyalist olduğunu söyleyebiliriz yani.
Evet. Çünkü çok ciddi manada şeyler, itiraz, yani getirdiği çözümler olmasa da itirazları haksız itirazlar değil yani.
Öyle. Ya en en büyük, en en güçlü olduğu dönemde Stalin'e baş kaldırmış birisi. Yani dolayısıyla ama işte Stalin'e baş kaldırırken de Kendi ülkesindeki Stalinistlerden korktuğu için de bayağı da yüz bine yakın insanı da sürmüş bir adam. Ama şimdi normal görüyorum. Yani şimdi Stalin düşünsene, o dönemde en güçlü olduğu dönemde Sovyetler Birliği, sen gideceksin Stalin'e baş kaldıracaksın. E tabii ki korkarsın, kendi ülkende de korkarsın.
Ya
Ama birazcık şey, ee, o zaman Yugoslavya'yı kontrol altında tutabilmek için Stalin'le kavga ettiği anda içeriği bayağı bir şey yapıyor, kontrol altına alıyor. yüz bine yakın insanı sürüyor, böyle şeyler yapıyor. Ama o dönemde anlıyorum bir taraftan, çünkü Stalin'le kapışmak o dönemde büyük bir olay, büyük bir olay.
sert bir oyun. <laughs>
Çok sert bir oyun. Özellikle Stalin'in elli milyona yakın insanı öldürmüş, hasta ruhlu, acımasız bir diktatörle e, ve tamamıyla o demir perdenin olduğu dönemden bahsediyoruz.
Evet. Acıması yok.
Bütün etrafın Stalin'in ordularıyla dolu. Öyle Stalin Sovyetlerde değil ki. Stalin Macaristan'da yanı başında, Stalin Çekoslovakya'da yanı başında. Dolayısıyla o zaman baş kaldırmış birisi. Onun için e, bir taraftan anti-emperyalist olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. E, Sovyet emperyalizmine karşı durabilmiştir. Onun için Gazze'nin orada yazılmasını sembolik olarak doğru buluyorum.
Sam, sa- sembolik olarak evet. Yani en azından safını belli etmiş oluyor. Bunlar da böyle Çin'den gelen o çift katlı İngiliz otobüsleri.
Otobüslerimiz. <laughs>
Yani anti-emperyalizm diyoruz.
Bir Londra'ya benzeme arzusu var.
Ama bunu da Çin üzerinden yapıyor yani. Bu da çok enteresan bir yorumlama.
<laughs> Yani <laughs> şimdi bir şimdi bir hikaye anlatacağız.
<laughs> Çin usulü batılılaşma. Çin malı.
Ee, şimdi Makedonya'yı anlatırken, bu okulu anlatırken bütün hikayeyi tabii ki nereden başlatmamız lazım? Aslında Yugoslavya'dan başlatmamız lazım. Artık o ülke yok. Ee, ama e, bin dokuz yüz seksen dokuz yılına kadar bir şekilde vardı. Şimdi bin dokuz yüz seksen dokuz yılında ne oldu Halil İbrahim? Onu konuşmamız lazım. Herkesin bildiği üzere bin dokuz yüz seksen dokuz yılında e, şey yıkıldı. Berlin Duvarı yıkıldı.
Evet.
Şimdi Berlin Duvarı'nı bir hatırlatalım. Kim kurdu Berlin Duvarı'nı? Aslında e, Berlin'e girdiğinde e, Birleşmiş Güçler e, dörde ayırdılar Berlin'i.
Hı hı.
Kimler vardı dörde ayıran? Bir kere Fransızlar vardı. Ne işleri vardı Fransızların orada, ben onu hiç anlamıyorum.
Evet.
İngilizler vardı. Amerikalılar vardı. Bir de Ruslar vardı. Ve şehri aslında bu anlamda dörde böldüler. Ve e, tabii ki e, doğudaki Almanlar, yani Sovyetlerin kontrolündeki Almanlar aslında ellilerde altmışlarda batıdaki Almanya'ya kaçmaya başladılar. Çünkü batıdaki Almanya gelişiyordu, doğudaki Almanya gelişmiyordu. Ve şunu görmeye başladı Doğu Almanya. Bir zaman sonra hiç çalışacak güç kalmayacak. İnsan gücü yok. Herkes gidiyor. Bütün gençler gidiyor. Ki bu arada şunu da söyleyeyim. Makedon...
Film bitiyor yani yavaş yavaş.
<laughs> Evet, ki Makedonya tam da orada şu anda. Geri döneceğim o ülkeye. Şu anda iki buçuk milyon insan var bu ülkede. Neredeyse bir, bir buçuk milyonu yurt dışında. Ee, genç yok ülkede.
Ee, herkes gidiyor Halil İbrahim. Neyse kapatalım o konuyu. Bugün onu anlatmayacağım. Şimdi dolayısıyla Doğu <laughs> Sovyetler ya da Doğu Almanya artık bu gençlerin öteki tarafa geçmemesi için bir duvar kurmaya kalk. Ama bunun propagandası böyle yapmıyorlar. İş gücümüz durmuyor diye <laughs> yapmıyorlar. Ne diyorlar biliyor musun? Ee, şunu diyorlar, e, onların propagandası bu ülkeye ulaşmasın diye duvar.
Evet.
Duvarla mı propagandayı durdurursun Allah'ını <laughs> seversen ama öyle reklamını yapıyorlar.
Halkı, halkımızı zehirli fikirlerden korumak için.
Aynen, aynen böyle diyorlar. Evet, teşekkür ederim. Tam şeyi söyledin. Ee, halkımızı bu zehirli fikirlerden korumak için bir duvar yapacağız diyorlar. Ama gerçek o değil. Gerçek şu, Doğu Avrupa'da çalışacak iş gücü kalmama riski var. Çünkü hepsi Batı Avrupa'ya kaçıyorlar ve duvarı yapıyorlar. Doğru biliyorsam bin dokuz yüz altmış bir yılında e, Berlin Duvarı'nı kuruyorlar. Şimdi diyeceksin ki bu okulla Berlin Duvarı'nın ilgisi var. Geliyor hikaye. Bu Berlin Duvarı bir yanlış anlaşılma üzerine bin dokuz yüz seksen dokuz yılında e, yıkılıyor. E, ama şimdi şöyle, Berlin Duvarı'nın yıkılmasına giden yola bir bakmak lazım. Şimdi e, aslında demir perde şeyine dönelim. Demir perde nedir? Sovyetlerin şeyi var. Diyor ki benim kontrolümde olan ülkeler bağımsız olmaya kalkarlarsa, sistemi değiştirmeye kalkarlarsa, zannedersem Brejnev doktrini, yanlış söylüyor olabilirim.
Hı hı.
Diyor ki benim askeri müdahale yapma hakkım vardır.
Evet.
Böyle bir doktrin çıkarıyor. Zannedersem ellilerde falan. Ee, ilk defa şey diyor e, Gorbaçov bu Berlin Duvarı'nın yıkılmasından önce diyor ki ben Sovyetler olarak, Sovyetlerin lideri olarak merkezi Doğu Avrupa'daki ülkelere bu denli ekonomik olarak da destek de vermeyeceğim, müdahale de etmeyeceğim. Bu da sinyal oluyor.
Evet. Ne yap, ne haliniz varsa görün.
Do Aynen, ben sizi artık besleyemem, besleyemediğim için sizi de şey yapamam. Size de müdahale etmem. Çünkü Sovyetler besliyordu. Buradaki binalar, buradaki şeyler, altyapılar, e, kavga etmeden Tito ile şey, Stalin Sovyet parasıyla yapılıyordu yani günün sonunda.
Evet. Evet.
Bu da şey sinyali veriliyor. Doğu Avrupa artık yavaş yavaş kendi kararlarını verebilir sinyali veriliyor. Onun için aslında yanlış anlaşılma olarak beş bin kişi bir günde geçiyor da askerlerin müdahale etmemesinin sebebi Sovyetlerin şey demesi. Artık ben bu ülkelere destek vermiyorum demesi. Aslında en temelde bu. Onun için demir perde nereden çıkar? Herkes onu bilsin. Bir doktrinden çıkar. Demir perde ne demek?
Evet.
Bu benim bölgemdeki ülkelere ben askeri olarak müdahale edebilirim.
Evet.
Bu hak bende vardır diyen bir Sovyetler bir demir perde kurmuştur. Aslında en temelde. Dolayısıyla şey, duvar yıkıldı. bin dokuz yüz seksen dokuzda. Şimdi bizi ilgilendiren taraf ne? Duvarın yıkılması bütün demir perde. Biz bu arada tam demir perde ülkesi sayılmazdık. Çünkü Sovyetlerle o zaman artık Halil bitmişti, iyi anlaşıyorduk. Ama mesela Çekoslovakya bir tam bir demir perde ülkesiydi. Macaristan bir demir perde ülkesiydi.
Normalde onlar